İkinci pencereden dikilmiştim, soğuk vardı. Irkımın ırkalarına işleyen bir konuk kaldım. Bulandım, bilendim, karnavalda kurandım. Bir dünya yarattıkça rasyonellik ağır bastı. Bir dünya karanlıksa Allah nasıl hisseder? İzledim, gördüm ve hırkalarsa gitme der. Yalnız olmak nasılmış bu aralar anlıyorum. Ben bu aralar gülmüyorum, sadıklığım bitmemek. Her sabah şol mantığımda bir cenaze yanmakta. Salt yağmur salt ben ve Ekim ayazı had safhada. Dayan kal gelsin, dayan sen biraz. Pencerende hırka gördüm hem de bembeyaz. İşte tanımladım takvimin müebbetini, gözleri göveren bir sabi gülüşmesini. İşte tanımladım kendimi, yalnız üstüme giymiştim, üşümezdim artık.
Neden ortaçağ nehirlerinde ıslanır gibiyim, neden? Neden en mükemmel peygambere çok uzak gibiyim? Neden insanlar tuhaf ve ben onlardan biriyim, neden? Bedenin üstesinden anca beden gelir.
Ağırlaştım, topraklar mütemadi arantım. Ölüm gider ölüm gelir ki Descartes'tan da sıkıldım. Ne altlar ettim bakındın cenazelerde yakınlık. Hangi şehre kağır dersen içinde ben varımdır. Hangi dağda kurtum, hangi roman yakılmış ve bazı karakterler İsa gelse bile nefessiz. Dünya boydan boya cehennem kokarken vaat edilen bir cennet bu devlet kadar gereksiz. Açımdan ölmüyorum, sade yüzün tokluğu bu. Varlığında ıslanırsam gelir bulur yokluğumu. Elbette mutluyum, düşünmüyorsam soluduğumu. Allah'ım sen beni sevdiğinden mi verdin belamı? Ben bir peygambere gözyaşıyla selayım. Ne aradım ne buldum, tabut yıkıldıkça karanlık. Deneysel motif ağrılar patartır. Yaşamak fil hakika saçmalık. Ağrılar patartır, ağrılar patartır, ağrılar patartır. Her saniye mutsuzluğuma menerit. Her saniye mutsuzluğuma menerit.